Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine sizlerle fen bilimleri öğretiminde etkili bir şekilde kullanılabilen analoji tekniği ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Analoji, öğrencinin bilmediği bir kavramı, iyi bildiği bir kavramla olan benzerliklerini vurgulayarak kavram öğretimini hedefleyen bilişsel bir tekniktir. Bunu modellediğimizde şöyle bir durum ortaya çıkar. Bir X kavramımız var, bir de Y kavramımız var. Y kavramımız bilmediğimiz bir kavram, öğrenmek istediğimiz bir kavram. X kavramı ise iyi bildiğimiz, örneklerini iyi tanıdığımız, içselleştirdiğimiz bir kavram. Burada Y kavramını öğrenmek istediğimizde Y kavramı ile X kavramının ortak özelliklerini dikkati çekiyoruz. Bu bağlamda öğrenme sürecimiz X'ten Y'ye doğru gerçekleşiyor. Bir bakıma X'te bulunan bütün özelliklerin de Y'de olduğunu varsayıyoruz. Ve bu şekilde kurduğumuz analojik yapıyla birlikte Y kavramını öğrenme şansı elde ediyoruz. Peki buna göre analojideki amaç ne? Öğrencinin bilmediği kavramı iyi bildiği bir kavramla karşılaştırarak burada örnekte olduğu gibi kavramı etkili bir şekilde, kalıcı bir şekilde öğrenmesini sağlamaktır. Analojik yapıyı analiz ettiğimizde karşımıza iki tane kavram çıkıyor. Bunlardan bir tanesi kaynak kavram. Birazdan önce bahsettiğimiz X kavram. Bir de ise hedef kavram var. Yine modelimizdeki Y kavramına karşılık geliyor hedef kavram. Hedef kavram öğrencinin bilmediği bir kavramdı. Dolayısıyla kazanımda yer alan, öğretmeyi hedeflediğimiz kavram. Kaynak kavram ise öğrencinin çok iyi bildiği bir kavramdır. Dolayısıyla bu kaynak kavram yeni bir kavram öğrenmesini destekleyen bilişsel bir araç niteliğini taşıyacaktır. Bir yerde kaynak kavram bir araçtır. Bu araçtan yola çıkarak hedef kavrama ulaşmaya çalışıyoruz. Temel strateji bu şekilde çalışıyor. Şimdi basit olarak değerlendirdiğimizde X ve Y kavramlarından bahsettik. Bu iki kavram arasındaki analojinin kurulabilmesi için gerekli olan koşullar nelerdir? Birçok şey söylenebilir ama bunları ben sizin için üç maddede birbirine benzeyen üç maddede özetlemeye çalıştım. İki kavram arasında analojinin kurulabilmesi için öncelikli olarak hedef ve kaynak kavramlar arasında ilişkisiz özelliklerin paylaşılıyor olması gerekiyor. Şimdi burada tabii ki ilişkisiz özellikler çoğu arkadaş için yeni olabilir. Bu ne anlama geliyor? Şimdi kavramın taşımış olduğu özellikleri biz ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birisi ilişkili özelliklerdir.
İlişkili özellikler kavramı tanımlayan özelliklerdir. Yani o kavramı diğer kavramlardan ayırt eden özelliklerdir. Mesela sıvı kavramı bakalım. Sıvı kavramında akıcı olması var. Bulunduğu kabın şeklini alması var. Şimdi akıcı olması ve bulunduğu kabın şeklini alması sıvı kavramının ilişkili özellikleridir. Peki ilişkisiz özellikleri nelerdir? İlişkisiz özellikler ise, o da şöyle yazalım. İlişkisiz özelliklerde kavramda bulunan ancak kavramı tanımlamak için gerek olmayan, yeterli olmayan özellikleri diyoruz. Bu ilişkisiz özellikler ortak özelliklerdir. Yani diğer kavramlarla olan ortak özelliklerdir. Mesela ne olabilir? Sıvı kavramın ilişkili, ilişkisiz özelliği renk olabilir. Örneğin renk kavramına baktığımızda bu sıvı kavramı için ayırt edici bir özellik değildir. Ve dolayısıyla katılarda da görebilirsiniz, gazlarda da görebilirsiniz. Yani aynı renk, aynı renkte olan e, maddeleri farklı hallerde görmemiz mümkün. Dolayısıyla ilişkili özellik dendiğinde bir kavram için anlamamız gereken şey bir kavramı diğer kavramlardan ayırt eden özellikler. E, ilişkisiz özellikler dediğimizde ise bir kavram üzerinde bulunan ve bu kavramı nitelemeyen ve diğer kavramlarla ortak olarak tanımlanabilen özelliklerdir. Şimdi dolayısıyla buradaki ilişkisiz özelliklerden kastettiğimiz şey aslında neymiş? Ortak özellikler. Yani paylaşılan özellikler. İkinci karakteristik özelliğimiz ise benzetilen özellikler maddenin niteliği olması gerekiyor. Yani bu ilişkisiz de olsa bu özellik maddenin özelliğinde bulunması gerekiyor. Bu ortak özellik yani bir yerde olgusal olması gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Bir şeyin olgusal olması kişiye göre değişmemesi gerekiyor. Herkes tarafından aynı şekilde gözlenebilmesi gerekiyor. Bir diğer önemli koşul ise benzetilen arasında bir simetrinin olması gerekiyor. Şimdi bunu bir örnekle, burada akıcı bir örnekle pekiştirmeye çalışalım. Bu üç durumu analoji yaptığımız iki kavram üzerinde sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi burada bir demek ki bir kaynak kavramı var. Artık bunu rahatlıkla kullanabiliyorum çünkü ifade ettim. Bir de neyimiz vardı? Hedef kavramımız vardı. Mesela dünyamızı ele alalım. Dünyamızın yuvarlak olduğunu öğrencilere öğretmek istiyoruz şekil olarak. Tabii ki dünya yuvarlaktır dedik.
Şimdi birçok öğrenci için, ilkokul öğrencilerinden bahsediyorum çünkü dünyanın yuvarlak olma özelliği soyut bir durumdur. Çünkü dünyanın yuvarlak olup olmadığı ile ilgili somut bir gözlem yapması bir öğrencinin mümkün değildir o yaşlarda. Bunu yine e, tasavvur etmesi de çoğu kez mümkün olmaz. Peki kaynak kavram seçeceğim. Seçmiş olduğum kaynak kavram öğrencinin e, yaşamında olan ve hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olduğu kavram olsun. Mesela futbol topu yuvarlaktır. Kaynak kavramı da bu. Örneğin futbol topu. Kayıp kavramı ise yine futbol topunun yuvarlak olmasıdır. Şimdi tabii hemen şöyle bir futbol topu da şöyle basit çizmeye çalışalım. Ee, şimdi bu bahsettiğimiz üç koşulu burada görmeye çalışalım. Birinci olarak hedef ve kaynak kavramlar arası ilişkisiz özellikler paylaşılıyor. Buna bakalım. Futbol topunun yuvarlak olması. Dünyanın yuvarlak olması. Demek ki bu ilişkisiz özellikler her ikisinde var. Paylaşılan özellikler. Bir diğer önemli koşul ise benzetilen özellikler maddenin niteliğidir demiş. Şimdi topun, futbol topu her koşulda yuvarlak olmak zorunda. Dolayısıyla o futbol topunun bir niteliğidir. Dünyada yuvarlaktır. Bu da dünyanın bir niteliğidir. Dolayısıyla herkes tarafından bu aynı şekilde gözlenebilen bir özelliktir. İkinci koşulda sağlanıyor. Peki benzetilen arasında simetri var mı? Bunu anlamaya çalışalım. Yani futbol topunun yuvarlak olmasıyla dünyanın yuvarlak olması arasında kesinlikle bir simetri var. Demek ki her üç koşul sağlanıyor. Öyleyse nasıl bir sonuç çıkartacağız buradan? Demek ki ben dünyanın yuvarlak oluşunu öğretebilmek için futbol topunu kaynak kavram olarak kullanabilirim. Şimdi gelelim analojide paylaşılan bu özellikler. Çünkü bir analoji yapabilmeniz için mutlaka bazı özelliklerin paylaşılıyor olması gerekiyor dedik. İki tane kavramla ilgili X ve Y'yi unutmayalım. X ve Y'yi yani analojik olarak aralarında bir ilişki kurabilmem için X ve Y arasında paylaşılan bazı özelliklerin bulunması gerekiyor. Bu özellikleri iki aşamada, iki kategoride değerlendirebiliyoruz. Bunlardan birisi yapısal özellikler. Bir diğeri ise işlevsel yani fonksiyonel özellikler. Yapısal özellikler şekil, boyut, renk gibi özelliklerle ilgili. İşlevsel özellikler ise rol, davranış gibi özelliklerle ilgili. Şimdi bunları pekiştirmek için yine örneklerimiz üzerinde göstermeye çalışalım. Mesela buradaki yapısal ilişkimiz şekil ilişkisi. Biraz önce gösterdiğimiz, konuştuğum örneği burada tekrar ele alacağım. Yani zaman kazanmak açısından bunları yapıyorum.
E, ne öğretmek istiyordum mesela ben? Dünyanın yuvarlak olması, topun yuvarlak olmasını biliyorum dedim. Buradaki ilişki yapısal bir ilişki, dikkat ederseniz. Aralarında ne var? Simetri var. Paylaşılan özellikler var. Bunu görebiliyorum, değil mi? Dolayısıyla yapısal ilişkiyi bu şekilde özetlemek mümkün. Peki fonksiyonel ilişki ne anlama geliyor? Mesela yönetim bir fonksiyonel ilişkidir. Tabii bizim analoji yapacağımız kavram çok önemli burada. Ben yönetimi seçtiğimde ne öğretiyorum? Burada D N A'yı öğreteceğim. D N A'nın neyi öğreteceğim? Yönetici molekül olduğunu öğreteceğim. D N A'nın hücre yönettiğini biliyorum. Peki kaynak kavramı olarak neyi kullanalım? Okul müdürü. Okul müdürü de nereyi yönetiyor? Okulu yönetiyor. Buradaki ilişki tamamıyla bakın nedir? Fonksiyonel. Burada analojiyi devam ettirecek olursam okul müdürü nasıl okul yönetiyorsa D N A'da hücre yönetiyor şeklinde bir mantıksal çıkarım yaparak analojiyi sonlandırabilirim. Peki bir sınıfta yöntem olarak analoji nasıl kullanacağız? Tabii ki bunun bir yönergesi var. Bu yönergeye uymanız gerekiyor. Bunu yaparken birinci aşamada hedef kavram tanıtılması gerekiyor ilk olarak. Yani hangi kavramı öğretmek istiyorsak o kavramın ayrıntılı özelliklerini ifade etmeniz gerekiyor. İkinci aşamada ise kaynak kavramın özelliklerinin hatırlatılması gerekiyor. Niye hatırlatılır diyorum? Çünkü öğrenci bu kaynak kavramı içselleştirmiş olması gerekiyor. Temel koşul ve vazgeçilmez koşullardan bir tanesi budur. Üçüncü aşamada ise hedef ve kaynak kavramların benzer özelliklerinin açığa çıkarılması gerekiyor. Bunları analiz etmeye devam ediyoruz. Bakın. Üçüncü aşamada hedef ve kaynak kavramların benzer özelliklerinin ilişkilendirilmesi gerekiyor. Beşinci aşamada kavramlar hakkında sonuç çıkarılması gerekiyor. Altıncı aşamada ise analojilerin çalışmadığı yerlerin tespit edilip öğrencilerle paylaşılması gerekiyor. Bu bir yönerge. Hemen bunu burada tanımlarken paylaşmak istediğim diğer bir husus. Şimdi analojiyi siz sınıfınızda sunuş stratejisine uygun bir şekilde kullanabilirsiniz. Sunuş stratejisini kullanırsanız bu yönergeyi öğretmen uygular. Eğer buluş veya araştırmaya, incelemeye dayalı bir stratejiyle bu işi sürdürürseniz bu analojiyle ilgili yönergeyi uygulayacak olan kişi ise öğrencidir. Bunu unutmayalım. Şimdi bu anlattıklarımı bir örnek üzerinde sizlerle paylaşacağım. Ne demek istediğimi belki burada daha iyi pekiştirmiş olacağız. Şimdi burada mitokondrilerin hücrenin enerji üretim merkezi olduğunu açıklar demiş. Bu bir kazanım. Bu kazanımı gerçekleştirmek üzere bir analojiyi sınıfta uygulamaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak ne yaptık? Biz mitokondri öğreteceğiz. Bunu anlıyorum. Kazanımdan çünkü böyle bir sonuç çıkıyor. Dolayısıyla buradaki hedef kavramım benim mitokondridir. Bunları lütfen dikkat edin.
Şimdi birinci aşamada mitokondrinin temel özelliklerini açıklıyorum. Tabii temel özellikler derken analoji yapacağım özellikler dikkate çekiyor. Mesela burada ne öğretmek istiyorum? Hücrenin enerji üretim merkezleri olduğunu açıklar dediğine göre vurgu, mitokondriler enerji üretecek, bunu öğretmem gerekiyor. Mitokondrinin özelliği hücrenin kimyasal enerji santralidir. Yani enerji üretildiği yerdir. Ve bu iş yapılırken de besin maddeleri oksijenle yakılır ve enerji açığa çıkar. İki temel özellik var burada paylaştığım. Birinci kısmı öğrencilerime anlattım. Ya da birinci kısmı öğrenciler kendileri keşfetti. İkinci kısma geliyorum bakın. İkinci kısımda kaynak kavramı termik santraller. Termik santralleri zaten öğrenciler biliyor. Bunu içselleştirmiş. Ki öyle olmak zorunda. Yoksa analoji yapamazsınız. Yani mutlaka bir kavramın öğrenci tarafından çok iyi biliniyor olması gerekiyor. Analojide olmazsa olmazlardan birisidir. O yüzden buraya bakın üç yıldız koydum. Şimdi şehrin elektrik santrali, mesela termik santrallerin özelliği. Bir diğer özelliği ise termik santrallerde fosil yakıtlar yakılıyor ve bu yakıt yanma sırasında oksijen kullanılıyor doğal olarak ve burada enerji açığa çıkıyor. Şimdi üçüncü aşamaya geldim. Biri tamamladım, ikiyi tamamladım. Şimdi üçüncü aşamaya geldim. Şimdi birinci, üçüncü aşamada ise yapmam gereken şey şu. Her ikisinin benzer özelliklerini ayrı ayrı vurgu yapacağım. Tabii ki süreci kısaltmak, kısaltmak için oksijenle yakılır sözcüğünü burada yer vermedim. Bunu da buraya aktarmanız gerekiyor tabii ki. Üçüncü aşamada demek ki termik santrallerde ne yapılıyormuş? Enerji üretiliyormuş. Mitokondrilerde ne yapılıyormuş? Yine enerji üretiliyormuş. Yani bunu sınıfta bu şekilde yazdığınızda öğrencilere enerji üretme kavramını ön plana çıkarmış olursunuz. Ama öğrencilerde ortak özellikleri bulmaya çalışıyoruz ya her biri için. Oksijeni de buraya ilave etmekte fayda var. Neyse, dördüncü aşamaya gelelim. Dördüncü aşamada ne yapıyoruz? Her ikisinde bulunan benzerlikleri. Yani benzerlikleri bir yerde birleştiriyoruz. Her ikisinde madde oksijenle yakılıyor. Enerji açığa çıkıyor demişim. Burada da yine dördüncü aşamaya geldim. Şimdi beşinci aşamada ise bir sonuç çıkartmam gerekiyor bütün bu anlattıklarımdan. E, mitokondriler besin maddelerini oksijen yakarak enerji üreten organellerdir. Buradan çıkartabileceğim sonuç. Niye? Çünkü sonuç neye uygun olması gerekiyor? Kazanıma uygun olması gerekiyor. Çünkü benim hedefim kazanımı öğretmek. Mitokondrinin işlevi nedir? Bunu anlamamız gerekiyor. Ee, peki buraya kadar analoji tamamlanmış oluyor. Öğretim süreci bitmiş oluyor burada bakın. Şimdi burada farklılıkları vurgu yapmamız gerekiyor. Neden?
Analoji yaparken buradaki farklılıkları açıklamazsak öğrencilerde kavram yanılgıları gerçekleşir. Sanki mitokondri ve termik santralleri aynı kavramlarmış gibi kabul eder, aynı durumlarmış gibi kabul eder ve dolayısıyla her bir kavrama ait olan özellikleri birbirlerine karıştırabilir. Bu nedenle mutlaka analojilerin sonunda farklılıkların vurgu yapılması gerekiyor. Şimdi buna göre bakalım hangi tür farklılıklar varmış. Birinci aşamada termik santrallerde yakılan ham madde kömür, petrol veya doğalgaz olabilir. Bunu görebiliyorum. Buna karşı mitokondri yakılanlar ise besin maddelerdir. Birinci fark bu. İkinci e, farkı bakalım. Termik santrallerde elektrik enerjisi üretilir. Buna karşı mitokondrilerde A T P üretilir. Bu da bakın temel bir fark. Üçüncü farkı geldim. Termik santraller cansız varlıklardır. Mitokondriler ise canlı varlıklardır. Böylelikle farklılıklara da vurgu yaptıktan sonra analoji tamamlanmış oluyor. Şimdi tabii tekrar başa dönecek olursak, bakın bu şekilde uygulandığında bu bir tamamıyla bir yöntemdir. Yani teknik diyemezsiniz. Kendine uygun bir yönergesi var. O yüzden size ne söyledim? Bunların hangisinin teknik, hangisinin yöntem olduğunu kafaya takmayacaksınız. Bunların nasıl çalıştığını, bu çalışma süresince hangi hassasiyetlerin olduğunu bilmeniz yeterli. Burada dikkat ederseniz iki tane e, durumu vurgu yaptım. Bir, kazanımla eşte, eşleşmesi gerekiyor yaptığımız işin, bunu gördük bakın. Bir diğeri ise mutlaka farklılıkların açıklanması gerekiyor. Farklılıkları açıklamadığınız takdirde çocuklarda kavram yanılgısı gelişebilir. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan tabii bir sonucumuz olacak. Peki buna göre analojilerin özellikleri nelerdir? Bakalım hemen. Analojiler soyut kavramın anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Öğrencinin bilmediği, öğrenmekte zorlandığı soyut kavramı daha kolay anlıyor. Neydi mesele? X ve Y meselesi. Y kavramı hedef kavram, soyut kavramı. X kavram öğrenci tarafından çok iyi bilinen bir kavram değil mi? Dolayısıyla X'ten Y'ye doğru bir bilgi akışı gerçekleşecek. Bu bir kavramsal değişim olarak da değerlendirilebilir. Analojilerde öğrencilerin gerçek dünya deneyimlerindeki fikirler kullanılır. Bu çok önemli. Dolayısıyla X'teki yaşanan olaylar analojinin temel malzemesini oluşturuyor Y'yi öğretebilmek açısından. Bir diğer önemli konu tabii ki motive edicidir öğrenci açısından. Çünkü somut dünya deneyimlerini kullandığınız için öğrencide bir öğrenme ile ilgili problem çok ortaya çıkmıyor. Bildiği bir şeyden bilmediği bir şeye doğru gidiyor.
Öğrencilere yeni bir bakış açısı kazandırıyor bu bağlamda. Yani X'ten Y'ye doğru giden bir yol kazanıyorsunuz. Analoji kavramsal değişimi destekliyor. Burada biraz önce bahsetmiş olduğum X'teki özellikleri Y'ye doğru taşıdığınızda burada bir kavramsal değişim yaşanabilir. Peki kavramsal değişim neden önemli? Burayı hemen not edeceğim ki ileride bunu tekrar konuşacağım. Kavramsal değişim kavram yanılgılarının giderilmesi için önemli. Öyleyse ne diyebilirim burada bakın. Analoji kavramsal değişimi desteklediğine göre analoji kavram yanılgılarının giderilmesinde etkili bir teknik olarak kullanılabilir. Evet, bugünkü menümde bu var. Bir tane soru paylaşacağım sizlerle. Analoji ile ilgili ne sorulabilir? Şimdi hemen sorumuza bakalım. İki kavram arasındaki analoji yapılabilmesi için demişim. Ee, bu verilen koşullardan, öncüllerden hangilerinin kesin olarak sağlanması gerekir? Ben olsam böyle bir soru sorardım. Bakın güzel, ayırt ediciliği yüksek bir soru bu. Analojinin teknik yapısı ile ilgili bir soru. Şimdiki kavramın ilişkili özellikler paylaşılması gerekir demişim. Ne söylemiştik biraz önce metin içer anlatılarda? İlişkili özellikler demek, kavramla olan ilişkili özellikler, kavramın ayırt edici özellikleriydi bunlar. Kavramın ayırt edici özellikler paylaşılmayacaktı. İlişkisiz özellikler paylaşılması gerekiyor. Yani ortak özellikler. Dolayısıyla birinci koşul yanlış bir koşul. Öncülümüz. İkinci öncülümüze bakalım. Paylaşılan özellikler nesnel olmalıdır. Bu kesinlikle doğru. Paylaşılan özellikler arasında bir simetri olmalıdır. Bu da kesinlikle doğru. Dolayısıyla iki ve üç iki farklı kavram arasında analoji yapılabilmesi için gerekli koşullardan ilk ikisidir. Buradaki iki ve üç nerede? C seçeneğimiz doğru seçenek. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.